Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Başlamadan önce kanal içeriğinden bahsetmek istiyorum birazcık. Burada sizlere burçlar üzerinden aylık tarot açılımları yapacağım. Bu açılımlar tabii ki kolektif açılımlar olacak. Her ay burçları bekleyen olaylar, işte genel durum, yaşanmış olaylar, yaşanması muhtemel olan şeyler üzerine konuşacağız. Açıkçası böyle bir kanal açma fikrim yoktu benim. Biraz danışanlarımın ve çevremin de isteğiyle yönlendim diyebiliriz. Dolayısıyla devamlılığı konusunda henüz bir karar vermiş değilim. Gelen yorumlar ve talepler üzerinde devam etmeyi planlıyorum. Çünkü çok ciddi zaman ve emek gerektiren bir şey bu. Şu an için bir başlangıç yapıyorum ve devamını göreceğiz bakalım diyelim. Dediğim gibi açılımlarım aylık burçlar üzerinden olacak. Her burç için ayrı bir video planlıyorum. Bu şekilde hani izlemesi de daha kolay olacaktır sizler için. Yorumlarınız, değerlendirmeleriniz benim için çok kıymetli. Çok da lafı uzatmadan Ağustos ayıyla başlayalım. Bakalım bu ay burçlarımızı neler bekliyor. Bu arada yeni videolardan haberdar olmak için de abone ol butonuna basabilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Genel hatlarıyla bu şekilde olacak. Şimdi açılımlarımıza başlayalım bakalım. Evet, geldik İkizler Burcu'na. İkizler Burcu'nu Ağustos ayı bu içerisinde neler bekliyor, neler yaşandı, neler yaşanacak, neler oluyor arka sokaklarımızda, bilinçaltımızda. Kolektifte buna niyet ediyorum. Tamamen İkizler Burçlarının neler beklediğiyle ilgili tarotu açmak için. Buraları yine hızlandıracağım arkadaşlar. Bekletmek istemiyorum size. Bakalım İkizler burçlarımızın hayatlarında neler oluyor? Gelmek istedik. Gelin bakalım. Sen de gelmek istedin. Peki. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Kaç tane oldu? 5. Evet. 2 kart daha alacağım. Seni istiyorum.
Burada kadrajı ayarlamakta birazcık zorlanıyorum arkadaşlar. Kartları tek tek alıp elime göstermeye çalışıyorum ama umarım görebiliyorsunuzdur. Evet, İkizler Burcu yine bildiğiniz gibi <laughs> arkadaşlar. Bütün kartlar görünüyor diye düşünüyorum şu anda. Asılan adamla açılışımızı yapıyoruz mevcut durumla alakalı. Şu anda İkizler Burcu kendini çok çaresiz hissediyor. Yani böyle eliniz kolunuz bağlanmış. Bu aynı zamanda bir bekleme kartıdır. Yani şu anda hayatınızda her şey durağan gidiyor. Durağan gitmesini istiyorsunuz daha doğrusu. Çünkü bu elinizi kolunuzu bağlayan kişi aslında sizsiniz. Mevcut durumun içinden çıkmak istemiyorsunuz. Hayatınıza bir değişim getirmeniz gerekiyor. Bir takım değişiklikler yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu iş hayatıyla alakalı da olabilir, aşk hayatınızla alakalı da olabilir, genel durumunuzla da alakalı olabilir. Ama değişim şart arkadaşlar ve bunu direnmeniz sadece bunların olmasını geciktirecek. Yani eğer burada kalırsanız bu sürecin içinden çıkabilmeniz hiç mümkün olmayacak. Yani bu durağanlığı bozmanız gerekiyor, korkmamanız gerekiyor olacak olan şeylerden. Yani iyi de çıkabilir. Yani burada aslında başınızın önünde bak çok güzel bir hale var burada. Yani aslında her şeyin olması gereken bir zamanı var, olması gereken bir vakti var ve siz bu vakti artık kaçırmak üzeresiniz. Bulunduğunuz yerden, ortamdan, düşünceden, bakış açısından her neyse bu sizi tutan şey. Bunu artık atlatmanız gerekiyor, geçirmeniz gerekiyor. Bu kendinize hani evet ben burada duracağım, bekleyeceğim, hiçbir şey de yapmak istemiyorum şu anda durumundan çıkmanız gerekiyor. Neden peki böyle olmuşuz daha öncesinde? Aslında harekete geçilmiş, daha önce bir takım girişimler yapmışsınız. Birazcık yara da almışsınız aslında bu girişimleriniz sonucunda. Kılıç Prensi'ne kadar gelmişiz aslında. Fakat burada şöyle bir şey var. Yani bir yol almaya çalışmışsınız, bir başlangıç yapmaya çalışmışsınız, bir şeyleri değiştirmeye çalışmışsınız. Fakat bunu çok böyle alelacele, çok etraflıca düşünmeden, burada elinde hani bir kılıcı tutuyor ve kılıcı hani keskin yerinden tutuyor ve fakat gittiği yöne doğru bakmıyor. Yani önünüzü görmeden çıkmışsınız bu yola. Çok etraflıca düşünülmemiş, daha belki de planlamanız gereken daha başka şeyler vardı bunun öncesinde. Belki bir sıralamaya koymanız gerekiyordu. Veya görmeniz gereken başka şeyler vardı. Kaçırdığınız belki şeyler vardı. Bunların hiçbirisini görmeden böyle takır takır hani ben gidiyorum hadi bakalım ne olur ne olmaz bakalım göreceğiz gibisinden bir yola çıkmışsınız. Fakat bu sizi çok yaralamış ve bunun sonucunda da bir durağanlık durumuna geçmeye karar vermişsiniz. Fakat bu da sağlıklı bir durum değil. Yani bundan bir sonraki kart ölüm kartı. Hani ölüme geçmekten korkuyor. Bu ölüm kartı dediğim yani değişimin olmasından korktuğunuzu anlatıyor. Ve bu şekilde bir yere varamazsınız.
Şu an için kendinizi bu durağanlıkta pek gördüğünüzü zannetmiyorum. Yani siz aslında adaletli davranmaya çalıştığınızı düşünüyorsunuz. Aslında çok çok öyle hani aman öldüm bittim bir durum içerisinde de değilsiniz zaten. Birazcık kafanızda büyüttüğünüz şeyler olabilir. Belki belli şeylerden hani kendi çıkarımlarınızı yapmaktansa hani onların gerçekte ne olduğuna bakmak daha akıllıca olabilir sizin için. Evet, adaletli davranmaya çalışıyorsunuz, elinizdekileri doğru değerlendirmeye çalışıyorsunuz ama belli bir düşünce sistemi içerisinde kısılıp kalmışsınız. Birazcık daha böyle etrafınıza bakarak, birazcık daha gerçekleri görmeye çalışarak, adımlarınızı nasıl atmanız gerektiğini planlayarak eğer bir şeyler yaparsanız aslında çok güzel bir yolculuk bekliyor size. Kupa Kraliçesi, yine bu da çok güzel bir kart. Bu gizli etkenler olarak anlatacağım. Yani fark etmediğiniz, içinde bulunduğunuz durumda belki de gözünüzü kapattığınız, görmek istemediğiniz veya hani hiç farkında olmadığınız bir durumu temsil ediyor. Aslında ya manevi anlamda kupalar maneviyatı birazcık da hani duygusal alanlarımızı temsil eder. Hani manevi anlamda bir huzura ulaşmak için aslında çok az bir yolunuz kalmış. Yani vazgeçmemeniz gerekiyor. Ve dışarıdan gelecek olan size yardım etmek isteyen insanları geri çevirmemeniz gerekiyor. Şurada görünüyor mu bilmiyorum net olarak. Şöyle göstereyim. Dışarıdan gelecek yardımları hani geriye çevirmemeniz lazım. Etrafınızda sizi seven insanlar var. Bu genellikle hani bir üst, yani annemiz olabilir veya bir akıl aldığımız, akıl hocamız, danıştığımız birisi olabilir. Onun sözlerine kulak vermemiz gerektiğini söylüyor. Yani bunlara gözlerinizi kapamamanız lazım. Devamında değnek üçlüsü var. Değnek üçlüsü aslında bu kartı birazcık daha pekiştiren bir kart oldu burası. Evet, kendinize bir şeyler yapmaya çalışmışsınız, yara almışsınız, durağanlığa geçmişsiniz tekrardan bir şeyler için çabalasam mı, çabalamasam mı ikilemindesiniz ama aslında çıktığınız yolculuk size çok güzel getiriler getirecek. Bu bir ilişki de olabilir. Dediğim gibi bir iş hayatıyla ilgili yapacağınız bir şey de olabilir. Aslında şu anda kendinizi garantiye almış durumdasınız. Yani kendinizi bir koruma kalkanı içerisine almışsınız. Ve hani güvenli alanınızdan dışarıya bakıyorsunuz sadece. Bakalım yaptığınız şeylerin karşılıkları olacak mı olmayacak mı, ama bu karşılıklarını yavaş yavaş alacaksınız arkadaşlar. Yani bu gemiler, bu bir tüccar ve burada bir ticaret gemileri var. Bunu ben bu şekilde söylüyorum. Tabii ki iş anlamı olarak algılamayın. Hani duygusal anlamda da karşı tarafa verdiğiniz değer, onun için yaptığınız çabalar, emek, her şey aslında karşılığını bulacak bir şekilde. Sadece kendinizi kapatmamanız gerekiyor. Gelecek olan şeylerin güzel olacağını bilin.
Bir de bu hep böyledir zaten. Hani hayatınızda bir şeyler için çabalarsınız, emek sarf edersiniz ve hani ufak tefek böyle kötü sonuçlar görünce kendimizi kapatmaya, böyle içimizde gömülmeye meyilli oluyoruz maalesef ama hayat böyle bir şey değil. Yani iyi şeyler de var, kötü şeyler de var. Karşınıza çıkan her insan aynı şekilde olacak diye bir şey de yok. Çünkü her insan farklı bir karakterdir, farklı bir kimliktir. Geçmişte yaşadığınız üzüntüleri veya hayal kırıklıklarınızı geleceğinize yansıtmamanız gerekiyor. Onlar yaşandı, onların o şekilde yaşanması gerekiyordu. Bunların hepsi sizin için bir dersti. Ve buradan aldığımız derslerle yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Gelecek çok güzel şeyler söylüyor. Tavsiye olarak da şöyle diyebiliriz aslında. Bu durağanlık halinizle de alakalı aslında. Ermiş kartı güzel bir karttır. Genel anlamıyla baktığımızda hani böyle çok pozitif şeyler söyler bize. Artık bir maneviyatta da belli bir noktaya geldiğimizin veya geleceğimizin, hani kendimizi bırakırsak geleceğimizin de haberini verir. İşte önümüzü görmekten bahseder. Hani birazcık daha bazı şeyleri net görebilmekten bahseder ama Ermiş burada bir buzun üstünde duruyor. Yani evet, önünü görüyor ama görmediği şeyler de var. Yani henüz yaşamadığı şeyler de var. Bu birilerine tekrardan güvenirken aynı hataları yapmamak gerektiğini, birazcık daha işin derinine inmek gerektiğini, biraz daha teferruatlı araştırmak gerektiğini belki de söylüyor size. Çünkü bu buz kırılıp tekrardan içine düşebilirsiniz ve tekrar bu asılan adam noktasına geri gelebilirsiniz. Yani hayal kırıklıklarınızı arttırmamak adına bir sonraki adımınızda eğer birazcık daha böyle yani daha bilinçli bir şekilde, daha hazırlıklı bir şekilde yolunuza çıkarsanız karşılaşacağınız şeyler çok güzel olacak. Burada para onlusu var. Bu tamamen aslında maddi dünyayla alakalı. Bolluğu, bereketi simgeliyor. Duygu dünyasına bakacak olursak da aynı şekilde. Burada 3 soy aynı yerde. İşte bir baba var, bir kadın var ve çocuğu var yanında. İki tane köpek var, birbirleriyle oynuyorlar falan. Bu çok güzel, çok pozitif bir kart. Etrafta her taraf çiçek açmış. Yukarıda çok güzel bir şato var. Burası onların. Ya istediğiniz şeylerin hepsine sahip olabilirsiniz. Sahip olma gücünüz var. Her şeyi gerçekleştirme gücünüz var bu anlamda. Sadece korkmamanız gerekiyor. Korkmadan dürüst bir şekilde yapılması gereken neyse etrafınızdaki size tavsiye veren insanları da, hani yakınlarınızı, güvendiğiniz insanları da dinleyerek aynı zamanda kendiniz de daha net, daha objektif bir şekilde dışarıdan bakarak bütün problemlerinizin üstesinden gelebilirsiniz. Sonu çok güzel olacak. Sadece artık bu durağanlıktan, beklemekten de yorulmuşsunuzdur artık diye düşünüyorum. Çünkü bu çok uzun soluklu bir şey oldu, bir durum oldu.
Yani beklemeyin arkadaşlar. Devam edin. Olacak şeyler hep güzel olacak. Dediğim gibi sadece birazcık etrafımızı dikkate almamız gerekiyor. Önümüzü görmemiz gerekiyor. Gittiğimiz yol nereye gidiyor? Bizi neler bekliyor? Neler olabilir? Artıları ne? Eksileri ne? Bunları tartarak eğer yola çıkarsak, sadece önümüzü değil buzdağının tamamını görmeye çalışırsak ulaşacağımız sonuç çok güzel olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada sadece güneş burçlarınıza değil, bu tarotları bakarken, dinlerken ay burcunuzu ve aynı zamanda yükselen burcunuzu da dinlemenizi tavsiye ederim. Hani önünüzü görmeniz açısından size daha iyi bir şekilde ışık olacaktır. Görüşmek üzere.